İsrail ile Hamas arasındaki rehine takası kapsamında 90 Filistinli serbest bırakıldı. Özgürlüğüne kavuşanlar arasında Filistinli sembol isimlerden biri de Abla Saadet'ti. Abla Saadet, İsrail hapishanelerinde yaşadığı zulmü muhabirimiz Batuhan Topal ve kameraman Serkan Köymen'e anlattı.
الساعة 5
Sabahın 5'inde kaldırılıyorduk. Ellerimiz kelepçeli, ayaklarımız ve gözlerimiz bağlı bir şekilde hücremizden çıkıp ortada toplanıyorduk. Etrafımızda köpekleri gezdiriyorlardı.
صبع عينينا.
İşkenceler, kötü muamele ve şiddet. Filistinli rehine İsrail hapishanelerindeki zulmü böyle anlattı.
كإنسان أنت بتكون في قبر.
İsrail hapishaneleri gerçekten kötü. İnsan adeta kabirde gibi oluyor. Kabirde insanlar yaşamaz değil mi? Biz orada yaşarken kabirde gibiydik. Çıktığımızda da yeniden hayata dönmüş olduk.
السجن هو فعلا خروجنا من القبور.
İsrail ve Hamas arasında ilk rehine takası yapıldı. Serbest bırakılanların arasında Filistin direnişinin önemli isimlerinden Abla Saadet de vardı. Kendisi ve eşi Filistin mücadelesinde bir ömür verdi. Ekol TV o ailenin Batı Şeria'daki evini ziyaret etti.
Abla Saadet adı gibi Filistinlilerin ablası, öyle ki Ramallah sokaklarında onu tanımayan yok desek yeridir. Aylar süren esaretin ardından esir takası kapsamında o da 90 Filistinliden biri oldu ve özgürlüğüne kavuştu. Özgürlüğünün ilk günlerinde de bizleri evine kabul etti ve hapishanede geçen günlerini Ekol TV'ye anlattı.
Aylardır İsrail hapishanesinde olan Saadet içeride yaşadıklarını anlattı. Zulmü, şiddeti gözler önüne serdi.
يعني الأكل سيء،
Yemek çok kötü, yok denecek kadar az, ilaç yok. Bir çocuk hasta olduğunda doktor bir bardak su içer geçer deyip geri gönderiyordu. Verdikleri yemek o kadar azdı ki küçük bir çocuğa bile yetmezdi. Humus, peynir, salatalık.
الأكل سيء جدا ولا يكفي
Özgürlüğüne kavuştuğu anları da anlattı Abla Saadet. İçimizi zafer duygusu kaplamıştı dedi. Yaşadığı sevinci Ekol TV'ye aktardı.
لأنه عارفين أبناء شعبنا
Filistin halkının bizi beklediğini bilmenin sevinci vardı içimizde. İsrail'in bizi yine hedef alacağını biliyorduk. Ama o zafer duygusu içimizi kaplamıştı işte. Mutluyduk. Oraya geldikten sonra insan seliyle karşılaştık.
أي تحرير لأي أسير فلسطيني أو أسيرة.
Abla Saadet'in eşi Ahmet 22 yıldır İsrail hapishanelerinde. Kendisi çıktı ancak aklı onda. Hislerini anlatırken duygularına hakim olamadı.
Abla Saadet şimdilerde özgür günlerinin keyfini aylardır görmediği torunlarıyla beraber çıkarıyor. Saadet ailesi bir yandan onun gelişini kutlasa da, onun gelişinin sevincini yaşasa da bir diğer yandan ailenin reisini yani Ahmet Saadet'i bekliyor. Yıllardır hapiste olan Ahmet Saadet'in fotoğrafları evin dört bir duvarında yer alıyor.
ثلاثة إحنا عندنا ولدين
Bizim iki oğlumuz ve iki kızımız var. İki kızım ve bir oğlum evlendi. O burada değildi. Torunları oldu. En büyüğü 11 yaşında Ahmet, onları bile görmedi.
أحفاد ما شافش ولا حفيد.
Türkiye'ye de bir mesajı vardı Abla Saadet'in. Türkiye'yi ve Türk halkını onurlu duruşundan dolayı tebrik etti.
في البداية إحنا طبعا
Türkiye'yi, Türk halkını ve hükümetini çok seviyoruz. Türkiye her zaman Filistin halkının yanında oldu. Türkiye'yi Filistin halkından ayırt etmiyorum, o kadar seviyorum. Onların da bizi öyle sevdiğinden eminim. Hepsine teşekkür ediyorum.
والحكومة التركية، وإحنا بنعتبر تركيا.